Işık FX'den herkese merhaba. 4 Kasım sabahında Euro dolar ve dolar TL'deki fiyatlanmalardan bahsedeceğiz. Dün ABD'den açıklanan ISM imalat endeksinin beklentileri aşmasına karşın paritede çok fazla etkili olmadı. 1.24.40 destek seviyesini test ettikten sonra düzeltme hareketi içerisinde seyrine devam eden Euro dolar paritesi bugün 1.25.00 desteğin üzerinde fiyatlanıyor. Avrupa bölgesinden bugün açıklanacak üretici fiyat endeksi ve ABD'den açıklanacak ticaret dengesi ve fabrika siparişleri sırasında paritede yüksek hacimli işlemler görebiliriz. Bu noktada 1.25.00 az önce de bahsettiğimiz gibi paritede önemli. Bu seviyenin korunması durumunda yukarı yönlü harekette 1.25.30, 1.25.60 ara hedef olarak belirlenebilir. Yükselişin devamında ise 1.26.00 günün önemli direnç noktası olabilir. Alternatif senaryo ise 1.25.00'ın aşağı yönlü geçilmesi durumunda ortaya çıkacak. Bu noktada da 1.24.40 hareketin devamında da 1.24.00 takip edilebilir. Dolar TL ise gerçekleştirdiği sert yükseliş sonrası 2.24.00 seviyesine kadar yükseldi. Buradan gelen kar realizasyonu ile birlikte şu anda 2.22.00 üzerinde fiyatlanıyor. Kar realizasyonu devam etmesi durumunda 2.21.20 ve hareketin devamında da 2.20.60 destek seviyeleri takip edilebilir. Alternatif senaryo ise 2.23.00'ın yukarı yönlü geçilmesi durumunda ortaya çıkacak. Bu noktada 2.24.00 hareketin devamında da 2.25.00 direnç seviyeleri hedeflenebilir.